Evet. Evimize geldiğinden bu tarafa süratle büyüyor. Lakin alfalıkta çekişiyoruz tabii ki. Lider sen olacaksın, ben olacağım yönüyle. Fakat birçok şeyde üstün olmama rağmen başaramadığım tek şey Fenerbahçeli armut koltuğum elimden gitti. Oyuncaklar gitti. Böyle benimle çekişip duruyor bakalım. Evet, Fenerbahçeli koltuğa oturtturmuyor beni. Hay, hadi git yerine. Yerine o zaman, yerine. Sen yerine git o zaman. Bak ben otururum oraya. Oraya ben otururum. Bak ben otururum. Koltuğa ben otururum. Tamam tamam sen otur tamam. Pes tamam. Otur bari, otur otur. Senin mi orası? O koltuk kimin? Koltuk kimin? Gölge. Oyuncaklar senin. Top senin. Koltuk senin. Ne olacak lan böyle her şeye el koydun? Şş. Paçalarımla oynamayı bırak. Sinirleniyorum bak. Otur otur bari otur. Ha yat. Beni seviyor musun? Seviyor musun beni? Dost muyuz biz? Hayır. Şşt, şşt, şşt. Hayır hayır. Kabayım bak. Kabayım. Oralara kabayım. Hadi yerine. Yerine.